Survivor'da olaylı düello. Bakın kırmızı takım Sedat'a nasıl destek verdi. Yağmur, Ayşe'yi hayatı boyunca unutamayacağı güzellikte bir lafı soktu. Survivor'da yaşanan o büyük kavga. Şok eden düello. Bakın Yusuf ve Sedat düellosunda, Volkan ve Batuhan düellosunda kimler kazandı? Final düellosuna kim kaldı? Survivor'a kim veda etti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'daki düello eşleşmeleri Sedat'la Yusuf, Volkan'la Batuhan arasındaydı. Herkes Batuhan'ın Volkan'ı yeneceğini, Yusuf'un da atış üstünlüğü sebebiyle Sedat'ı yeneceğini söylüyordu. Fakat gerçekten Survivor 2025 sezonuna bana göre damgasını vuran isim net bir şekilde Çılgın Sedat'tır. Çünkü hiç kimse bundan böyle bir performans beklemiyordu. Adam gerçekten yaşlı sayılabilecek bir kategoride, 54 yaşında ve ona rağmen 25'lik, 30'luk gençlerin hepsini ipe getirdi ve bugüne kadar geldiği günden beri her hafta düelloya girmesine rağmen, 8 kere düelloda olmasına rağmen Yusuf'u çok güzel bir şekilde yenerek diğer tura çıkmaya hak kazandı. Diğer yandan da Batuhan Volkan'ı yendi. Ve Volkan'la Yusuf'un final düellosunu izleyeceğiz. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye ailesinin yanına dönen yarışmacıyı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.